Evet. Hepsini kestik faturaları. Başlayalım. Daire 7 Özkan Bey. Kaç bekliyoruz Özkan Bey? Vallahi bilmiyorum ki, bu ay hiç öyle. 600 Özkan Bey, buyurun 600. O 600 iyi ya, 600 vallahi ben bu ay hiç beklemiyorum. Salladım bayağı, iyiymiş, iyi geldi. Evet, daire 8 Muzaffer Bey. Muzaffer kaç bekliyorsun? Öyle çok yüksek beklemiyorum, düşük gelir. Düşük 1400 düşük. Düşük 1400. Nasıl 1400 ya? 1400 değildir abi. Niye öyle bir şey? Hiç öyle bağırıp çağırmak yok. Ben sayaçta ne yazıyorsa onu aynen geçin. Ben kafama göre yazmıyorum. Bak daire 3 Merve Hanım. Merve al kızım 53 lira. Al. Ne? Ama ya 53 3 lira nereden yazdınız? Ben 50 bekliyordum. Ya ama 53 ne ya? 53 değil ya.
Merve Hanım yani 1400 lira hani.
50 bekliyorum ben. Sen de ben aynı mıyım amcık? Daire 4 Adil Bey ve daire 5 Mustafa Bey. Biri 362, biri 363 lira. Bir şeyler olmuş. Olmuş bir şeyler değil mi? Bir dahaki ay siz yan yana olmayacaksınız. Farklı dairelerde kalacaksınız. Sizi ayıracağım. Benim kağıdı bir daha okuyabilir miyiz ya belki? Tam Muzaffer okuyayım tekrar ama.